Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte endeksimizi ve bugün BIST otuz, BIST ellideki bazı hisseleri inceleyeceğiz. Bu video birazcık onların özelinde olacak. Hemen endeksimizle videomuza başlayalım. Endeksimizin bulunduğu bölgede yaptığı kapanış aslında kötü bir kapanış değil ama şuradaki düşenin altında kaldığı için ufak tefek düşmeler tekrar görebiliriz. Eğer endeksimiz yarınki açılışta bu bölgenin üstünde kapsız bir açılış yaparsa bizim için sağlıklı ve güzel bir kapanış olur. Pardon, açılış olur. Ve o günün kapanışı da on bir binin üstünde olacak şekilde kapsız bir yükselişle gayet yükselişin sinyallerini iyice daha çok vermeye devam eder. Ben hızlı bir şekilde Aselsan'la birlikte videomuza başlamak istiyorum. Aselsan'da şöyle bir durum var. BIST otuz, BIST elli, BIST yüz düşse bile Aselsan sene boyunca iki bin yirmi dört iki bak yani size nasıl diyeyim? Ekim, Kasım. Aynen öyle. otuz bir Ekim'den şimdiki bildiğiniz otuz bir Ekim'e Kasım'a kadar bir yükseliş var geçen seneden bu yana. Fiyat altmış T L'den hatta daha aşağısı da var da biz elliden hatta elliden iki yüz yirmi dört diyelim. Bir yükseliş söz konusu. Ee, kısa vadede Aselsan'da düzeltmeler devam edebilir. Bu bölgede yataylık devam edebilir. Şöyle bir durumda öngörüyorum. Aselsan'da bir dipte yapılacağını, yani Aselsan'ın bu şekilde yüz doksan yüz doksan dört T L arasına bir düşüş yapacağını öngörüyorum. Borsamız yükselse bile birazcık ters gideceğini düşünüyorum ki genelde bu tarz hareketler yapar. Hemen hızlı bir şekilde diğer hisselerimize geçelim. Türk Telekom. Türk Telekom bulunduğu bölgede ben size sıfır yirmi beş daha önceki videomuzda bahsetmiştim. Bu bölgeden tepki aldı ve tekrar elli dört üstüne çıktı ve tekrar sıfır üç yüz seksen iki bölgesinden destekli bir kapanış yaptı. Birkaç haberi de var aslında Türk Telekom'un beş G ihaleleri vesaire gerçekleşti. Bunları fiyatlayabilir. Bilançolarda takip edilecek şekilde ben kırk sekiz T L tekrar temas etse bile tekrar döneceğini düşünüyorum. Zaten iyi bir borsa olacağı için döneceğini düşünüyorum. Bankalardan Akbank için şu şekilde bir görüntü var. Bu bölgeden hep yukarıya gidiyor, aşağı geliyor, yukarıya gidiyor, aşağı geliyor. Endeksin yükselmesiyle birlikte Akbank'ın ben bu hafta içinde minimum altmış üç seksenin üstünde kapanış yapacağını düşünmekteyim. Tukaş'a geçelim. Gene yeni BIST yüze girmiş hisselerimizden Tukaş. Tukaş bu bölgenin üstüne kendini atıyor. üç T L olmadan satış yiyor ve tekrar bu bölgede kapanış yapıyor. Ben Tukaş'ta tekrardan bir iki yetmiş yedi rakamını görüp hızlı bir şekilde gitmek isteyen bir Tukaş olacağını düşünüyorum. Bulunduğu bölgeler kötü değil. Kademeli alıma uygun. Bilançosu da kötü değildi.
Şişecam'da şöyle bir durum var. Bu düşüşün içine tekrar hızlıca bir telafi etme için günlük ufak tefek yükselişlerle başlayan bir Şişecam gördük. Bu şekilde devam ederse bu hafta içinde Şişecam'ın endeksle birlikte otuz dokuz T L'yi test edeceğini düşünmekteyim. Burada Akfen gayrimenkul var. Ama biraz es geçeceğim ya. Akfen e, hatta ama şöyle de diyebiliriz. Şu bölge çok önemli olacak. iki seksen yedi bölgesini bu hafta test etmeyi isteyebilir. Bulunduğu bölge fena bir bölge değil. Maçkolik'te şöyle bir durum söz konusu. Gördüğünüz gibi sene başından beri yavaş yavaş yükselen bir Maçkolik var. Çıktığı yer on, şimdi geldiği yer kırk dört. Sürekli yukarı aşağı hareketler yapabilen bir hisse. Bu sene eğer bu bölgeyi tekrardan aşmak isterse, buradaki hareketi bir kulpla taçlandırırsa önümüzdeki günlerde şöyle diyelim kırk dört kırk altı isterse kısa vadede elli T L üstüne atabilir. Bilançosu da önemli olacaktır tabii ki. Segyo'yu geçen videomuzda bahsetmiştim. Sert hareketlerine devam ediyor. Segyo'da gerçekten alım fırsatta diyebileceğimiz hareketler de gerçekleşiyor. Tekrardan bir dört elli dokuz denemesi yaparsa gerçekten Segyo'ya ben de dahil olmak istiyorum. Bir hareket başladı. Segyo aslında bu hisselerin dışındaydı ama gayrimenkul göstermek istediğim için gösterdim. Ereğli'de şöyle bir durum var. Ereğli gidiyordu. Tekrar bozdu endeksle birlikte. Zaten endeks ne derse onu yapıyor. Şuradaki kap boşluğuna hareket yapamadı. Bu bölgede o hareketi gerçekleştiremediği için şurayı bozmadan yükselişle açan bir Ereğli görebiliriz. Eğer altında kapanırsa yirmi altı seksen kesinlikle takip edilmeli. Ben bunu Ereğli için diyorum tabii ki. Sasa'da zaten sabit bir duruş söz konusu. Bir stop patlatmak isterlerse iki doksan sekize geldiği gibi iki doksan yedi gibi bir rakam denenebilir. O bölge ta-, kesinlikle takip edilmeli. Bulunduğu bölge kötü bir bölge değil. Tat Gıda'yı göstermek istiyorum buraya kadar gelmişken. Bu sene içerisinde bu kanalın içine girden Tat Gıda hızlı bir on beş seksen iki on beş seksen rakamlarına doğru gidebilir. O rakamlara doğru bir hareket yapabilir. C V Enerji diğer enerji şirketlerine göre bence güzel bir bilanço açıkladı. Zaten fiyatlamaya da başladı. Zaten birileri hep işleri biliyor. Ben C V'nin bu ivmeyle birazcık daha gideceğini, otuz üç T L'yi yakında otuz üç T L üstünü C V'de görebileceğimizi düşünüyorum. Tabii yatırım tavsiyesi değildir bu dediklerimin hiçbiri. Anadolu Hayat Emekli zaten bahsetmiştim. Yüklü alıp sağlam olsun ve güzel de para kazandırsın. Ne olur o hisse derken biz ne demiştik? yetmiş iki T L iken yüz T L'ye geldi ve muhtemelen önümüzdeki günlerde çok, e, sıkıntılı bir direnci olan yüz on T L bölgelerini deneyecektir. Ki şurada kap boşluğunu görüyorsunuz. Tam da yüz on T L. Ne hikmetse. Zaten her şey tesadüf değildir bizim borsamızda. Böyle de bir gerçek var. Türk Hava Yolları'nda iki yüz doksan bir virgül elli kuruşu görüyoruz. Şöyle bir durum var. Tam hesaplı kitaplı. Şu şekilde Zaten hemen indikatörüm al vermiş. Ara ara gap boşlukları bile var artık Türk Hava Yolları'nda. Burada al verdiğinde bu şekilde bir yükseliş. Buradaki al bu şekilde giden, buralara bölgelere temas eden bir yükseliş bize gösterecektir diye tahmin ediyorum. Tüpraş, Tüpraş hissemiz sert yükseldi, sert düştü, tekrar sert yükseldi. Bu bölgeyi aşağı kırmamalı, yukarı kırmalı. Çünkü bu birazcık e, tat kaçıran bir grafik olabilir. O yüzden ben Tüpraş'ın bir an önce iki yüz üstünde en az üç tane kapanış yapması gerektiğini düşünüyorum. Buradan böyle hemen Astor'umuza geçelim. Altında hemen katılım ev var. Astor'un tam takıldığı bölgeyi zaten gördünüz. Bunu bahsetmiştim bir önceki videoda. Bulunduğu bölge kötü değil. Astor bu bölgelerden ne hikmetse zaten ben büyük şeylere karşında diyorum. Çok yabancı da çok seviyor Astor'u. Çok lot satsa da satmasa da hala seviliyor. O yüzden bu bölgeler bence uygun. Özellikle yüz T L altında. Elbet o yüz T L'nin üstüne çıktığı için uygun geliyor. Uygun kalmaya da devam ediyor. Katılım evde tehlikeli bir süreç başladı. Sanki bu bölgeler birazcık kritik. Mal çakma gibi bir durum olacağını sanmasam daha çok fazla bir sürpriz gelebilir, bir sürpriz olabilir. Ne olur ne olmaz. Takip etmekte kesinlikle fayda var. Gene bizim önemli hisselerimizden Kozal. Şöyle bir durum var Kozal'da. Zaten hep bu fiyatlarda. Yıllardır zaten bu fiyatlarda geziyoruz dememiz yalan olmaz. Bakın iki bin yirmi üçten beri bu bölgede yatıyor. Altın uçtu gitti. Bu hisseler uçup gidemedi. Bu bölgeye gelmiş. Bu bölgeye geldiyse Kozal'ın ben hiç gittiğini görmedim. Gelir düşer yirmi üçe. Sonra gider. Belki çok artık önemli bir haber gelir. Şöyle deriz. Yıllar sonra harekete geçtiler gittiler ki o zaman harekete geçtiklerinde sekiz liradan otuz üç liraya bir yükseliş var. Çok da uzun bir sürede değil. iki ayda. E buradan da gitse gitse bunlar anca elliye zor sürerler. Tabi bunlar uzun vade sürprizler getirebilecek hisselerden. Bazıları büyük şirketler ama çok da olayları oldu. Burada biraz lafı uzun tuttuk ama maalesef böyle gerçekler söz konusu. Enerjisi zaten bilançosunu hep önden fiyatlıyor. Gene fiyatladı. Şuradaki bölgeye kırınca bu fiyatlama devam etti. Ben yıl sonuna kadar Enerjisa'da olumsuz bir durum olmadığı sürece yüz T L'yi görebileceğimizi öngörüyorum. İnanılmaz yüksek bir hedefte değil arkadaşlar. Borsamız zaten ucuz kaldığı için öyle şaşalı hedefler değil bunların hiçbiri. Ben öyle düşünmekteyim. Mavi tekstil sektörü kötü olmasına rağmen dimdik durabilecek önemli hisselerimizden bir tanesi borsamızda. Bulunduğu bölgeler kesinlikle takip edilip zaman zaman bu tarz hisselere de stopta koymayı unutmayalım.
Sektör ve bilanço biraz gelsin. Duruma göre emin olun güvenilir bir liman bile olabilir bu mavi hissesi. Bu ama zaman belirler. Bunlar çok da aşırı güvenip sağa sola savrulacağımız hisseler de değil. Kontrolmatik'e gelelim. Kontrolmatik'ten bahsetmiştim, söylemiştim. Tavanı koydu. Umarım bilançosuyla birlikte tekrar tavanı bozmaz. Ama ben pazartesi alım fırsatı vereceğini, belki birazcık geri çekilme yapacağını ve otuz dört bölgesinde takılma ihtimalini öngörüyorum. Şuradaki gap boşluğunu aldığı için ben şaşırmadım. Gayet normal. Bulunduğu bölgeden ben bu şekilde gideceğini, elbet bu bölgeler temas edeceğini ve kısa vadede hızlı bir kontrolmatikte elli T L görme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum ki yirmiden şu bölgeye kırk yaptı. Gayet dipten alan için iyi bir fırsat oldu. Zaten artık piyasalar bu şekilde işliyor. Az çok biliyorsunuz. Hani artık buranın dönüşünün hikayesini göreceğiz. Kontrolmatikte zamanında nasıl buradan buralara gitmiş. Artık buradan buraya nasıl gideriz onun hikayesini göreceğiz. Orta vadede yetmiş T L'ye giden bir kontrolmatik bile görebiliriz. yetmiş T L'leri geçen zaten yüz T L gibi bir zirvesi var. Bölünmeler de var. Hatta bir bedelli daha bekliyor diyebiliyorum. Belki bedellisinde daha da uçacak. Bu aralar bedellilerde yükselişler var. Hatta şuradaki gap bölgesi nere? elli sekiz. Bu elli sekiz T L'yi bile unutmamamız lazım. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Ne olur ne olmaz belli olmuyor. Bu tarz hisselerde sert hareketler inanılmaz devam ediyor. Can sıkıcı hallere gelebiliyor. Ben burada bir de Gesan'ı göstermek istiyorum. Europower'la gene ufak tefek anlaşmaları var. Gesan aslında çok gidip tekrardan çok da düşmüş, çok da yatan hisselerden bir tanesi. Gittiği zaman muhtemelen elli beş T L hep önemli olacak. Bu bölgelerde uzun süredir yatıyor. elli beş T L önemli bir bölge olabilir. İyi bir rallide de orta uzun vadede yetmiş beş T L'ye giden bir Gesan görebiliriz. İmkansız değil. Ben buraya Cante ekleyebilirim. Cante aslında çıkmıştı ama Cante'de gene uygun gördüğüm hisselerden bir tanesi. Şu şekilde galiba geçiyoruz şurada. Cante'de de hareket var. İmaj makinede de hareket var. Bu hareketler bence değerlendirmeye makul olabilir. Bulundukları bölgeler bu şekilde. Bu bölgelerdeki kapanışlar Cante'yi artık iki doksan iki seviyesine götürecek hareketler olabilir. BIST otuzdan birkaç hisse daha bakalım. Hatta birkaça çıkmayalım. BIST otuza inelim. Şu şekilde ben burada şunu göstermek istiyorum sizlere. Burada beğendiklerimiz ve birçok kişinin dilinde olan Pegasus. Şöyle bir durum var. Gitmedi. Hep yükselsin istediler. Yükselmedi, düştü. Pegasus Bence tekrardan stoplu bu bölge olacak şekilde hemen hemen hiç vakit kaybetmeden işlem alınacaksa alınmalı. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Biz olanı söylüyoruz çok yakınken. Burada çok kaybettirmez ama buradan buraya koymaya kalkışırsanız sıkıntıya düşürür. Bu bölgeden bir tepki verebileceğini, çok fazla yüklenme olduğu için Pegasus'un ben bu tarz bir hareket yaptığını düşünüyorum Market Maker tarafından. Ülker var bir de. Ülker'le de yavaş yavaş sonuna doğru gelelim. Çünkü videomuz on iki on üç olmuş. Bulunduğu bölgeyi görüyorsunuz. Üst bölgemiz kısa vadede test edilecektir endeksle birlikte. Ben Ülker'de gidişat olursa hızlı giden Ülker'i hep beğeniyorum, seviyorum. O, o tarz gidişatlarda görüyoruz. Aynısı aslında ben Tofaş'a atlamışım. Tofaş'a atlamamak gerekiyor. Tofaş son zamanlarda çok şey yaptı. Bizim zaten şu hareketi gördünüz değil mi? Bu bölgelerden çizdik, biz verdik, gösterdik. Gidişatına devam ediyor ki çizdiğimizde bakın buradaymış. iki yüzmüş şu an iki yüz seksenlerde geziniyor yani. Bu bölgelere iğne ucu falan atıyor. Burası kritik direnci olmuş. Kesinlikle bu bölgeden takip edilmeli. Bunun yanına ekleyebileceğimiz, beğenebileceğimiz hisselerden bir tanesi de zaten banka birkaç bir tane gösterdim. Ben çok fazla göstermeyi düşünmüyorum banka tarafında. Froto vesaire de olabilir ama Turkcell'de de belki ufak tefek hızlı geri ileri hareketleri görüyoruz. Burada da patlama görebiliriz. Bulunduğu bölge bu şekilde. Turkcell'de bir patlama görebiliriz. Hızlı giden bir yüz yirmi T L kısa vadede bu şekilde diyorum. Açıklamalar kısmından Telegram hesabıma gelmeyi unutmayın. Orada daha detaylı, daha farklı, daha potansiyelli hisselerde görüşüyoruz, konuşuyoruz, paylaşıyoruz. Özel grup için de oraya gelebilirsiniz. İlgileniyoruz. Daha fazlası için kesinlikle takipte kalmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Fakat videoyu beğenip kanala abone olmak kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.